Merhaba güzel insanlar. Nasılsınız? Her şey nasıl, nasıl, nasıl geçiyor? Bugünkü video için çok heyecanlıyım. Çünkü sizlere sivilcelerimin nasıl geçtiğini anlattığım bir video çekeceğim. O eski cilt bakımı, nasıl cilt bakımı yapıyorum videosu çekmiştim. Ama kullandığım ürünleri söylememiştim. Ve bu videoda size kullandığım ürünleri göstereceğim. Şu an şurada bir kırmızılık var sadece. Çünkü onu ben yoldum yanlışlıkla çil yaparken. Gördüğünüz gibi çil yapıyorum. Ve çil videosu da çektim. Hatta bu çili nasıl yaptığım hakkında bir video çektim. Onu da göreceksiniz. Aynı zamanda sevgililer gününüz de kutlu olsun. Kim bilir neler yaptınız ama sonra söylersiniz ya da yalnız geçirdiniz. O da gayet normal. Ya da sevdiğinizi aradınız ya da aramadınız ya da sevdiğiniz yok. Her şey olmuş olabilir. Ama siz mutlu olduktan sonra en önemlisi bu. Tamamdır arkadaşlar. Bu videoyu o kadar uzun yapmayacağım. Çünkü konu sapıyor. Ben sadece bir markayı kullanıyorum. O marka da şu an benim yanımda. Size ürünleri göstereceğim. Ama süt, süt ürünlerini de çok az tükettim bu süre boyunca. Onun da illaki bir yardımı olmuştur. Ve karşınızda Herbal Face Food. Ve kullandığım ürün bu. Adı Herbal Face Food diye geçiyor. Öncelikle şöyle bir şey söyleyerek başlamak istiyorum. Arkadaşlar, ben hiçbir cilt ürününün reklamını yapmadım. İnandığım hiçbir cilt ürünü yoktu. Hiçbir şey bana iyi gelmedi. Ta ki bu ürünle karşılaşana kadar. Benim eski cildim böyleydi. Şu an böyle. Ve siz benim konudan ne kadar fazla müzdarip olduğumu biliyorsunuz. Ve bugün böyle bir video çekiyor olmaktan dolayı çok mutluyum. Çünkü izlerimle birlikte hani şu minik minik kırmızılıklar var. Şu an yüzümde fondöten yok bu arada. Sivilcelerim çok güzel bir şekilde geçiyor. Dediğim gibi bunu şu an yoldum. Ve aynı zamanda ama bu videoyu yapmama engel değil. Bugün ürünler elimde ve size bu ürünleri anlatacağım. Benim en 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 sevdiğime inandığım bu Herbal Face Food'un The Cure diye bir tane serumu. İyileştirici olan şeylere deniyor The Cure diye. Öncelikle bu şeyi okumak istiyorum size. Girişi. Face it, for years the cosmetic industry has been feeding us chemicals wrapped in pretty packaging with the promise of results. Even the natural alternatives are so watered down, they're ineffective. We're left with counters full of products and nothing that truly delivers.
Doğruyu söyleme zamanı.
Most effective compounds are grown, not manufactured. En sağlıklı olan, en iyi gelen şeyler fabrikalarda yapılmaz. Bunlar büyütülür. So stop settling for temporary manipulation and aesthetic fixes when you can heal your skin from Outside in. Bu ürünlerde beş yüz çeşitten fazla bitki var arkadaşlar. Ve sadece bitki var. Only plant based. Bu ne demek? Başka hiçbir şey kullanılmamış. İçeriklerine bakarsanız sadece farklı farklı çiçeklerin, otların isimlerini göreceksiniz. Ve siz bunu yüzünüze koyduktan sonra bu biraz böyle bir yanıyor, bir yanma hissi geliyor. Kemikal bir yanma değil. Mesela nedir? Nane sürünce de nane böyle gıdıklar ya, aynı onun gibi güzel bir yanma. Ve o şekilde uyuyorsunuz ve sabah kalktığınızda aktif olan sivilcelerinizle birlikte yeni olan sivilceleriniz, olan izleriniz, yaralar, çizgiler, lekeler, her şey azalmaya başlıyor. It's time to take back your skin. Welcome to the revolution. Our powerful enzymes and antioxidants activate your skin, creating a thermophytochemical response that's a little tingly, a bit spicy, and extremely effective. So don't shy away from the feeling, reveal the healing. To slow, stop, or reverse the most visible signs of aging, you need the world's most powerful antioxidants. Siz cildinize kullandığınızda o antioksidanlar zaten birazcık böyle kaşındırmasını sağlayan şeyler. Dünyanın etrafında olan bütün bitkilerden bir antioksidanlardan bir serum oluşturulmuş. Senin suratında olan değişim ve suratında olan hisler beynine yollanıyor. Mesela buradaki sivilcen daha fazla yanıyor ya, o sinyal beynine yollanıyor. Beyin o sivilceye aktif olarak enerji ve elektrolitler yollamaya başlıyor ve bu da sivilcenin iyileşmesini sağlıyor. Feel instantly calmer after inhaling their scent. Get a lift when you feel down. Relax when you are stressed. Ya o kadar organik ve o kadar gerçek ki bu içilebilebiliyor. Denemeyin isterseniz, deneyen var. Ben denedim. Serum bir, iki, üç var bir de. Bende The Cure var ve Serum bir var. Benim cildime gelen en iyi bunlardı. Ama size koyduğum link, açıklama kutusuna bir link koyacağım. Oradan isterseniz diğer modelleri de alabilirsiniz. Bunlar doksan beş dolar. Aslında dolar on üç olmasa çok makbul bir fiyat. Ama liraya çevirdiğinde biraz pahalı oluyor. Bunu normalde Türkiye'ye yollamayacaklardı ama şimdi Türkiye'ye de yolluyorlar. Ve ben bunun biraz ambassador olduğum gibi bir şey. Çünkü ilk defa bir ürüne bu kadar inandım ve ben de bu ürünle birlikte insanların cildini iyileştirmek istiyorum. Bu yüzden Zeynep yazarsanız attığım linke girip ürün satın aldığınızda discount code, yani indirim koduna Zeynep yazarsanız yüzde yirmi indiriminiz de olacak aynı zamanda. Bu arada bir giveaway yapıyorlar. Ben onu Instagram'ımda paylaşacağım zaten. Bu Instagram sayfasını takip eden, resimlerin altına yorum yapan, beni takip eden ve benim fotoğrafımın altına arkadaşlarını tagleyenlere beş yüz dolarlık bir hediye çeki yollayacaklar benim takipçilerimden. Bunlardan beş tane alabilirsiniz neredeyse ve istiyorsanız tabii başka şeyler için de kullanabilirsiniz. Ama beş yüz dolar kazanacaksınız. Ben de onu bu hafta yapacağım. O yüzden takipte kalın. Neyse, açıklamaya devam ediyorum. Bu Cure benim en sevdiğim ürünü. This intense formula is for those spots or areas that something seriously powerful. Yani bunu sivilcelerinizin üstüne koyabilirsiniz. Bütün izlerinizin üstüne de koyabilirsiniz. Ben size şimdi nasıl kullanıldığını göstereceğim The Cure'un. Burada vegan, hayvanlar üzerinde denenmemiş çünkü sadece zaten bitkiden oluşturuluyor. İçinde hiçbir şekilde parfüm, paraben yok, G M O yok ve çiftliklerde ve topraklarda yapılmış. Yani kendileri büyütmüşler bu ürünü. Şimdi size ürünü göstereceğim.
Tada! Tırnaklarımın haline bakmayın. Herbal Face Food The Cure. Nasıl bir kokusu olduğunu size anlatamam. Böyle bile kokusu geliyor ya, bak kapalı şu an. Çalkalamak çok önemli. Çünkü içindeki olan antioksidanlar ve bütün o cildinize yararlı olacak şeyler aktif hale geliyor. Yani canlı gibi bir şey bu <laughs> aslında. Gördüğünüz gibi rengi de böyle tatlı bir kırmızı. Ben bunu normalde böyle alnıma, yanağıma, yanağıma, çeneme, burnuma koyuyorum. Aynı bu şekilde renginin güzelliğine bakar mısınız bu arada? Ondan sonra olduğu gibi böyle yayıyorum. Yayılma şekli o kadar güzel geliyor ki. Böyle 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 güzelce cildimize yayıyoruz. Bunu aslında sadece geceleri değil, istediğiniz zaman sürebilirsiniz arkadaşlar. Alnıma da aynı şekilde. Sürerken içinde bitki pütürcükleri olduğunu hissediyorsun. Bütün cildime uyguladım. Şu an cildim yanıyor birazcık. Ama o yanma böyle yüksek bir yanma değil. Ah, çok iyi geliyor. Ben size en çok bu The Cure'u öneririm. X diye zaten üzerinde yazıyor. Birazcık turuncu ve birazcık bekliyorsunuz. Bunu gece de böyle sürebilirsiniz. Sabah da sürebilirsiniz. Ben geceleri tercih ediyorum. Çünkü geceleri gözeneklerin en fazla açık olduğu zaman. Geceleri sürdükten sonra zaten sabah kalktığınızda cildiniz inanılmaz yumuşak oluyor. Ve şu sivilce, gördüğünüz o sivilce noktaları bayağı azalmış oluyor. O izlere efsaneye geliyor. Aynı şekilde bu Cure'un yanında. Ha, ben bu arada yüz yıkama sabununu da kullanıyorum. O da böyle altın bir tane şeyin içinde geliyor kılı. Onunla birlikte yıkadıktan sonra da önce on dakika sabunu üzerinde bekletiyorum. Sonra yıkıyorum. Derin derin temizleme yapıyor. Ve aynı kokuya sahip. Kokusu çok güzel. Bu da Herbal Face Foods The Serum. Bu da serumu. Bak şimdiden bile o kadar yumuşak oluyor ki cildiniz, böyle nemli bir de. Bana bunun C E O'su dedi ki, bunu yapan adam, İstediğin kadar kullanabilirsin bu ürünü Zeynep. Hani sakın korkma. Ne kadar fazla kullanıyorsan, ne kadar böyle mesela sivilcelerin üstüne tak arada koyarsan, tak arada koyarsan o kadar iyi geliyor diyor. Bunun üstüne normalde sürmüyorum ama şimdi size göstermek için onu da açayım. Aynı şekilde çalkalamayı unuttum. Çalkalamak çok önemli. otuz milimetre, milimetre ne? Milimetre. otuz milimetresi var. elli milimetresi var. Ben elliyi aldım çünkü altmış seksen gün devam ediyor. O da yine aynı şekilde biraz daha açık bir turuncu sadece. Onu da yine Simba bu şekilde cildinize koyabilirsiniz. Bunun kokusu daha böyle acı, daha spicy ama o kadar güzel ki. Hiç böyle kokan ürünler görmemiştim. Yine bunu da böyle sürebilirsiniz ama dediğim gibi ben bunu sabahları daha çok kullanıyorum. The Cure benim en sevdiğim. Az önce kullandığım. Onu akşamları kullanıyorum. Tatlı bir pembelik veriyor.
Gözünüzün altına bile birazcık girebilirsiniz gerçekten. Oh, yarasın. Şimdiden bile daha güzel değil mi gerçekten? Mesela benim yanan bölgelerim hep şuralar. Çünkü oraları daha fazla aktive ediyor. Oradaki deriyi yenilemek istiyor. Oradaki sivilceleri küçültmek istiyor. Bunu yapan adam Michael'la biz konuşmuştuk. Adam bunu on yılda falan yapmış arkadaşlar. Bütün dünyayı gezmiş. Onun da çok akneli bir cildi varmış eskiden. Ama dediğim gibi bu sadece akneye değil, yaşlılık karşıtı, akne, izler, egzama, bir sürü şey çok iyi geliyor. Beni en çok mutlu eden şey akneye çok iyi gelmesiydi. Ve gördüğünüz gibi şu an hani filtre yok, hiçbir şey yok. Size cildim sıfır. Video çekiyorum. Gerçekten hiçbir ürüne bu kadar inanmadım ve şu an bunu size de gösteriyor olmak beni çok mutlu ediyor. Giveaway olduğunda, o beş yüz dolarlık hediye çeki kazanma şansınız olduğunda zaten ben size tekrar Instagram'dan haber veririm. Ama gerçekten arkadaşlar böyle bir markayla tanıştığım için bu kadar organik, bu kadar sadece bitkiden oluşan ve size de gösterdiğim için çok mutluyum. Linkten ulaşabilirsiniz. Zeynep yazarsanız yüzde yirmi indirimi olacak. Başka başka ne diyeyim size. Ürünü aldıktan sonra, bir ay kullandıktan sonra lütfen bana geri dönüş yapın. Size de bana yaradığı gibi yararsa ne mutlu, ne mutlu, ne mutlu bana. Akneli cilt çok yaşadım. Bunun problemini çok çektim. Ama bunu yeniyor olmak birlikte gerçekten çok güzel olacak. Ve sadece hani bir, iki, üç, dört, beş tane ürün değil. Sadece bir ürün var. The Cure. Ve bu ürünü kullandıktan sonra da sivilceniz gerçekten geçeceğine ben inanıyorum. Benimkilerin hepsi geçti. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. İnşallah iyi anlatabilmişimdir. Bu kadar olsun şimdilik video arkadaşlar. İzlediğiniz için çok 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 teşekkür ederim. İyi ki varsınız ve kendinize çok dikkat edin. Sivilcelerimiz geçtiğinde birlikte live yaparız. İyi ki varsınız. Sizi seviyorum. Bye.